Bak tohum yere düşmüş. <laughs> Yerde büyümüş sarmaşık. Şimdi o sarar. Şunun içine de tohumları diktim. Onları alacağım. Diğer yerlere dikeceğim. Burada güllerim açmış. Reçellik güller. Bunları toplayacağım. Bir de leylak. Şurada aşağıda bir çileklerim vardı. Acaba üzerinde var mı? Kendiliğinden büyümüşler ya. Çilekler baksanıza daha kızarmamışlar. Bunlar menekşe. Dağ menekşesi. Memleketten getirdim. Dağlarda olan menekşeler. Şu elma ağacım büyüse. Şöyle bir güllerimi çekeyim. Ya bu sene havalardan hiç güllerim açmadı. O kadar baktım, ilaç verdim. Hiç güllerim açmadı bu sene. Küstü onlar da. Küstü. İşte biraz şarkı türkü söylüyorum. <laughs> Onlarla açıyorlar. Bak bu sabah şarkı söylemiştim burada. Açmışlar. Gördünüz mü ne kadar güzel. Beni görünce hemen açıyorlar bak. Demet demet güller. Şahane. Bu da hanımeli yerde kendiliğinden dal budak sarmış büyümüş.